Bunu tutayım mı? Bunu da tutayım. Bunu tutayım. Bunu tutmayayım. Hadi bakalım. Burada Mage'ler de bayağı güzel yeniyor. Ben tam anlamadım ama. Yeniyorlar yani hep. Güzel güzel yeniyor adam. Her oyun bir kere suratın freeze oluyor. O bence bayağı başarılı. Okey. Oynuyor olsa okeyim ya. Oynamıyorlar herifler o kartları.
Hmm.
Yani acaba arkadaşlar adamın spell damage'larını öldürmeye fokuslanmaktansa silahları oynamaya mı fokuslanmak lazım? Ama işte o zaman da e, Cram Session'da ekstra kart çekiyorlar. Ondan emin olamıyorum ben.
You don't
Peki.
For Outland!
Evet. Mesela bu oyun silahlara başlamamız lazım hemen. Turn üç Vulpera, Turn dört Marrow Slicer, Turn beş Marrow Slicer veya belki Turn altı Marrow Slicer.
Is it cold in here?
Evet.
Or is it just me?
Adam böyle diyor. Öldüremezsin sen bunu diyor. Aha. Öldüremiyorum gerçekten. Nasıl yapsak?
I'm gonna win big.
Twin. Twin mi Blade mi? Bak Blade de fena değil. Ama işte Blade'i oynayamıyorum. Blade diyelim. Çünkü o gece tur çalıştıracak herhalde bunu artık. Ama tabii Twin'siz Blade o da pek iyi değil. Bakalım ne oluyor. Buradan bir, bir tane abi alınacak gibi bir his var şimdi.
Oh, it says explode!
Evet çalıştı. Ve öldürüldük bir de. Bir mana eksiyiz değil mi? Bir mana eksiyiz.
Hmm, maybe.
Bilemiyorum ki ya. Arkadaşlar yine bir iddia yapamadık ya. Yine agresyon yapamadık yani. Bakalım. üç tane daha spell çıkartamaz değil mi? En azından üç tane daha spell artı bir yaratık daha çıkartamaması lazım. Gerçi yine olabilir de. Şimdi elinde bir tane bir manlık spell var. Onu biliyoruz. Ee, Wandmaker'dan gelmiş olan. Bir tane yaratık var, onu da biliyoruz.
What makes something?
Oha birader. Oo, o iş olmadı işte. beş yaratık arkadaşlar. üç yaratığa okeydik. dört yaratığa da okeydik. Peki. Yapacağız herhalde. Yapacak bir şey yok.
You're fast. I'm faster.
Peki. Hiçbir fikrimiz yok. Çok güzel. Peki şansımız tuttu. Yarışabiliriz arkadaşlar biz adamla. Rastgele mage yaratığı Cendis ya. Bak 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 Wandmaker'ın verdiğine bak. Magic Trick. Of Allah. Ya şu eli bir oynayabilsem rahatlayacağım da. Ya Soul Sociologist'te çok az oyun kazanabiliyoruz biz ya. Mesela bak şu an Soul Sociologist iyi. Öbür türlü falan oynarım. Bitirir oyunu. Yedi, yani altı tane koyacağım yani. Ya gelmiyor. Vay anasını. Ha şey herhalde. Peki. Olur. Bizim de life az ha. Peki, peki. Arkadaşlar silahlar anamızı ağlatıyor. Ama artık arkadaşlar bu işi yapmayalım değil mi? Bu silahların hepsinin oynanması lazım. Çünkü her an silah çekebilirim yine. Bunları oynayalım biz mümkün olduk arazla. Bakalım ne olacak sonumuz. Peki. İki kart çekecek. Ne yazık ki. O yaratığı yok sayacağım ben. Yapılacak bir şey yok bence artık. Bir daha Cram Session.
Yani şu an Malicia bayağı efektif olur. Tamam. Peki Hero Power. Peki. Okey. Okey, bir düşünelim. Bu buraya vurup Malicia oynayıp ee, şeyleyebiliriz değil mi? Okey, o zaman böyle yapalım.
I will find a way.
Okey, okey. Not bad.
Soul for soul.
Lan oğlum bir oynayayım be. Bir vurayım anasını satayım. İki dakika dur. El fena değil arkadaşlar ama işte. Aa, işte arkadaşlar yaratığı yok saymakta böyle oluyor. Adam cayır cayır çekiyor. İki mana arcane intellect atıyor.
You don't pick the walks, eh?
Of, of. Of. Ne kadar çok mage geliyor. Ne kadar çok mage geliyor. Nasıl asla rogue geldirtmiyor ya. Bugün iki rogue geldi değil mi? iki mi? üç mü? otuza yakın oyun oynadık ya. R N G Mage. Okey. Ice Barrier buldum değil mi? Geldi sonunda. Kaç tane koyabiliyorum? beş. dört koyabileceğim tabii yine. Trade dersen beş koyarım yalnız. E, trade edeyim. beş koyayım. Çünkü kazanıyorum oyunu. Flame Ward çıkar şansıma. Artık bir şey diyemem arkadaşlar. Ne diyeyim? Nasıl yapsak emin değilim. Flame Ward değilse yendim. Güzel. Bence öyle. Bakalım göreceğiz şimdi.
Put some soul into it.
Random spelllerine bakacağız abinin.
Oh, it says explode!
Blizzard. Blizzard oynamıyorsundur. Hey. Blizzard.
Excellent maneuvering.
Yani arkadaşlar spell damage yaratık olmasa yapamayacak. Biraz, biraz ayrı bir ortamda yaşıyorum ben bu hayatı ya. Biraz zorluyor insanı. Biraz fazla geliyor yani. Arkadaşlar bu kadar lazım, bu kadar köpek muamelesi bana. Yani soruyorum yani, bana bu kadar köpek muamelesi lazım mı ya? Abi yendim gitti ya. Tek şansı random spell'inin Blizzard olmaması. Adam diyor ki random spell'in Blizzard ama abi diyor. Yani spell damage'ı Blizzard bir de. Bak Blizzard olsa benim de bir sürü üçe bir kalacak. Hayır, spell damage'ı Blizzard atıyor adam. Bu arada yanlış Twin Slice oynadım. Evet.
Someday I'll be just like
Ve yap abi kombolarını. Evocation at, takıl. Takıl ya, ortamlarda takıl. Ortamlara ak abi. Okey canım benim. Tamam, ah ne güzel. Ne güzel. Hanimiş de hanimiş benim canım. Hanimiş. Evet anam. Evet anam. Güzel. Öldür yavrum. Takıl, rahat ol. Gevşe. Gevşe. Rahat ol. Rahatça oyunu oyna. Hiç problem yok. Evet. Evocation tabii ki. Evet tabii ki. Hızlı ol. Rahat ol. Gevşe. Takıl. Takıl. Zorlama kendini. Sıkma. Mantıklı olan gerçekleşiyor çünkü. Evet. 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 Evet güzelim benim. Evet. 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 Tabii ki. Bedava spell'leri oyna tabii ki. Hmm, zorlanıyorum ya. Vallahi sıkıyor yani. Evet tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Excellent maneuvering.
Ama bedava sıfır mana yap. Oldu mu? Sıfır mana yap. Bir mana vermene gerek yok. Okey. Çok güzel. Sıfır mana yap. Sıfır mana yap. Sıfır manaya yap. Bir mana vermene ne gerek var? Tabii ki onları kopyala. Tabii ki. Tabii ki doğal olanı bu. Bunlar doğal olanlar. Bunlar doğal olan şeyler. Bunlar mantıklı olanları. Evet tabii ki. Evet. Tabii ki. Yani abi bu ne, Allah'ını seveyim ya. Allah'ını seveyim bu oyun. Böyle bir saçmalık var mı ya? Bir düşünelim. Bir. Alalım.
You're fast.
Ne kadar gerizekalıca ve aşağılık ve iğrenç yerlere vurdum benim oyunu kaybetmem için. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Çok cicisin.
You don't pick the walks.
Hı hı. Evet. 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 Hı hı.
Someday I'll be just like
Evet.
Oh, it says explode!
Evet. İki tane Arcane Missiles. Evet. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Daha fazla Arcane Missiles. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Evet. Mana Cyclone'dan Evocation. Mantıklısı. Mantıklısı o tabii.
Ice Barrier buldun mu? Ice Barrier. Abi adamın elinde adamın elinde bir tane, tek bir tane random spell kalmış. Tek bir tane random spell kalmış. Top deck ediyor. Spell damage'ı yaratık. Diyor ki tek random spell'im Blizzard diyor. Önümde beş tane üç üç var. Öldüreceğim yani. Suratım freeze. Yok mu? Hmm, çok enteresan bir şanssızlık. Peki. Peki. Bu gelince öldürürsün. Rahat ol. Okay. Random olarak birkaç evocation daha filan. Anladım. Önce şunu yapalım arkadaşlar. Count spell filansa. Tabii ki değil. Çünkü ben onunla dikkat etmeye çalıştım, değil mi?
I will find a way.
Tabii ki count spell değil. Okay. Öldürelim şimdi. Ice Barrier olmaması lazım adamın önünde.
Such a beautiful shape.
Ice Barrier. Hı hı. Evet. Mantıklısı o. Mantıklısı bu. Mantıklısı bu. Evet. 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 Ice Barrier. Bütün deck tek secret. Hı hı. Evet. Şimdi ölü vereyim ben. Evet. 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 Tabii ki abiciğim. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Gevşe. Rahat ol. Abi biraz da hızlı oynasan da bitse işkencemiz ya. Hı hı.
True mastery takes dedication.
Çok güzel. Çok güzel abi. Harikasın. Çok güzel. Taunt alayım. Taunt yok mu? Nasıl taunt olmaz ki? Peki. Peki. Twin Star çekersem öldürdüm. Evet. Destemde arkadaşlar on kart var. dördü Soul Fragment. Dolayısıyla destemde altı kart var. Değil mi? Lapidar'ı çekersem kazanıyorum. Ama ucuzlaması lazım. Peki atalım. Twin Star çektim, yendim. Hmm. Hmm. Hiç hak etmedim ama yendik. Görüyor musun? Ya böyle bir şey olmaz ya. Arkadaşlar.